Sinan'ın fıkrasını anlamadım mı Allah aşkına?
Bu çok komikti. Baba bak.
Güzeldi ya.
Dinleyelim, dinleyelim.
Ancak buna IQ'yu çok yüksek insanlar ince espri.
Yani teşekkür.
Bak üçünde de IQ.
Çok zeki. Bizim gibi aptallar
IQ.
Teşekkür.
gülemez.
Sinan bana IQ'su yüksek diyorsun, ben anladım.
Sen IQ'su yüksek.
He.
Sen deli misin sen
Ben
Benimki düşük.
ya?
güldüm abi ya.
Sen şeytanı cebinden şeytanı götürürsün bapon be.
Ya tövbe de ya, tövbe estağfurullah.
Sen var ya ha be. Neydi o Tekirdağ'da günlerimiz?
Ben saf temiz bir adamım.
Tekirdağ.
Ne diyor?
Nasıl uyandı? Nasıl uyandı?
Tekirdağ, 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 Tekirdağ,
Ha, hocam beni böyle şeye getiremezsiniz. Beni hiç ya, beni hiç. Ne diyor bu ya?
Siz
Ama güzel fıkra.
Tekirdağ, Tekirdağ.
terzinin karısı fıkrasını bilir misiniz?
Ama güzel.
Anlat hocam.
Mesajlar geliyor biliyor musun?
Aa.
Ahmet Hoca bütün fıkraları biliyor. Çok komik ama aslında gülmüyor. Mouse yapıyor diyor. Hepsini biliyor diyor.
Yalnız
Ya Ahmet Hoca şerefsiz mi diyorlar?
Nasıl bileceğim? Her şeyi anlayamıyorum ki.
abi o plakadan.
Ha? Ahmet Hoca şerefsiz diyorlar.
Ne diyor?
Ahmet Hoca şerefsiz mi diyorlar diyor.
Ahmet Hoca şerefsiz. Şerefsiz adamı hocam biliyor.
<laughs>
Bildiği halde.
Ya oğlum sen var ya, sen hakikaten.
Arkadaş.
Yani sen ne diyeyim bilmiyorum.
Ya utanmaz adamsın ya.
Hocam bak buradaki kadın şu arkadaşını, hayır onlar diyor.
Sen benim hocama nasıl konuşursun ya?
Hocam,
Arkadaşını rezil etmek için gülmüyor.
Rasim Ozan Kütahyalı'ya göre ve Abdülkerim Durmaz'a göre ligin ilk yarısının lideri Başakşehir.
Böyle bir şey.
Evet.
Başakşehir şampiyon olabilir mi?
Başakşehir bak.
Söyle bakalım Ahmet Lineker. Söyle bakalım.
Vallahi şimdi aslında tam geçen sene bu zamanlarda
Ha?
Kısa haritası.
İngiltere Premier Lig'de bir takım burnunu göstermeye başladı.
Müziği ver.
Leicester City.
Leicester City.
Müzik ver.
O da her hafta böyle cumartesi öğleden sonra kazanıyor içeride 1-0,
Sarı yap.
Evet.
Arkaya müzik.
1-1 derken 2-1.
Acaba diyorlar ama
Lan böyle ufak ufak gidiyor. Lan Leicester City'nin o bütün o devlerin arasında şampiyon olma ihtimali sezon başı kimse dillendirmiyor. Derken Lineker denen oranın eski milli futbolcusu var. Yayıncı kuruluşa. Diyor ki adam helal olsun delikanlıymış. Bırakın diyor Leicester City şampiyon falan olamaz. Leicester City şampiyon olsun. Ben donla çıkarım diyor yayına.
yayına evet iç çamaşırlarıyla çıkar.
Ve
Aynen öyle dedi.
Ve çıkıyor.
günler haftaları, haftalar ayları kovalıyor ve Leicester şampiyon oluyor.
Evet.
Aylardan Mayıs. Ve yeni sezonda da Lineker slip bir donla programa çıkıyor.
Doğru hocam.
Verdiği söz tutuyor.
Tutuyor.
Çıktı vallahi çıktı.
Şimdi buradan kıssadan ise yine ne oldu be abi?
Yeni bir gelişim var hocam.
Şimdi don, bikini, malum yere kasık ilavesi gibi gayri ahlaki ve örf ve adetlerimize aykırı olan bir şeyi benim yapmam mümkün değil.
Biliyorum.
Fakat Allah biliyor ki,
Seni o yüzden seviyorum ben.
Başakşehir'in şampiyon olmasını çok istiyorum. Niye istiyorum?
Hocam Beşiktaş olacak dedin ya.
Bak bir müsaade et.
Dur.
Beşiktaş'ın olacağını öngörüyorum. İstemek başka bir şey.
Evet. Gönlünden Başakşehir.
Mesela şu anda Abdülkerim Durmaz Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını ister.
Evet. Çok isterim.
Çok ister ama öngöremez.
Çok.
Ben Türk milli takımının Dünya Kupası'na gidip şampiyon final oynamasını isterim ama olamaz. Belki Dünya Kupası ama final oynayamayız. İstemek başka bir şey, öngörü başka bir şey. Öngörüm ağır favori Beşiktaş. Duygularım, isteğim zamanında milli takımdan entrika ile kovulmuş.
Abdullah Avcı.
Sonra yuvasına dönmüş. Abdullah Avcı ki saygı duyacak bir adam. Genç, yaşlı, çok fazla yıldızı olmayan ama kompakt oynayan çok ciddi ve disiplinli takım. Üstelik 100 kişi, 150 kişi, 200 kişi oynayan. Bunların çoğu da insan olmayan. Umumiyette baykuş bunlar. Boz baykuşlar.
Doğru hocam.
İster misiniz bu sene Başakşehir şampiyon olsun? İhtimal var mı? Var. Kolay mı? Değil. Ama Allah biliyor ya, Beşiktaş şampiyon olacaktır diyorum, öngörüm bu. Lakin duygularım, arzum Başakşehir'in şampiyon olması. Tıpkı zamanında Bursa'nın yaptığı. Bursa'nın yaptığı Başakşehir'den daha kolaydı. Çünkü Bursa çok ciddi bir şehir takımı.
Tabii. Çok.
Her maçın ortalama 10, 15, 20 bine oynadı.
Birikimi vardı.
Deplasmana.
Başakşehir'in içeride oynadığı seyirci sayısı 300. Dışarıda yok. Acayip. Siz beni çok çeşitli rollerde gördünüz. Ama bir rolde görmediniz. Filmde enteresan kıyafetlerle çalınan zümrütü kurtarmak için kılıktan kılığa girdik. Yılların yeraltı dünyasının en önemli adamlarından biri olan Sinan Engin samuray kıyafete girdi.
Ayıyla kavga etti.
Filmde göreceksiniz. Ben Deniz Ayı ile mücadele ettim. Rasim Drakula oldu. Sen Azrail oldun.
Sadece Drakula olsam yeter. Sadece Drakula da olmadım.
Ne oldun?
Yok, Serdar Ortaç var abi.
Serdar Ortaç da oldu.
Efsane efsane rolü var onun esas.
Tabii. Şimdi bir şey söyleyeyim.
Zeytin yedi kadının göbeğinde.
Başakşehir'in şampiyon olmasını çok ama çok istiyorum.
Kadın mı?
Ve sözüm söz. Donla çıkamam. Bikini asla.
Ne? Şampiyonluğu donla mı çıkacaksın?
Donla, bir dakika müsaade.
Dola çıkamaz.
Donla çıkamam. Niye çıkamam? İki ne demek? Utanmam. Kendimden utanmam. Lakin örf ve adetlere bağlıyım. İki.
Tabii ya.
Bikini haşa.
Hey.
Böyle bir şey yok. Örf ve adetler.
Hocam mayolu çıktı aslında.
Öldürürüm seni.
Müsaade et. Müsaade. Oğlum benim mayolu görmek istiyorsan yazları
Olmaz zaten.
Beyaz yok
Olmaz hocam.
Bodrum'a gel, misafirim ol.
tatilde.
Hocam olmaz o zaten.
Bir dakika.
Olmaz o.
Ama Başakşehir olsun. Burada. Türkiye'nin en önemli terzilerine baykuş kıyafeti taktıracağım.
Baykuş.
Tabii. Sadece şuram görünecek. Hangi? Belki ağzım da görünebilir. Yani baykuş.
Baykuş mu?
Niye baykuş?
Hoca baykuş olacak.
Baykuş olacak.
Bu ne abi bu?
Baykuş Ahmet.
Baykuşla bunun ne alakası var kardeş?
Penguen dansı değil mi bu ya?
Şimdi sakın özenti falan demeyin.
Göster sünnet günündeki rezaleti.
Keşke Başakşehir şampiyon olsa da ben son program işte 30 Mayıs mı 25 Mayıs mı ne zamansa
Tabii tabii.
Evet.
veya garantilendiği gece belki daha da önde olabilir.
Hocam baykuş niye bağlı?
Lütfen bütün Türkiye'deki terziler, kostümcüler şimdi ara haber beni bir baykuş haline sokun.
Neden?
Adamların şeyi boz baykuş sembolü
Ha, evet, Başakşehir'in baykuş, evet, boz baykuşlar.
ve üstelik baykuşları çok severim.
Baykuşlar, evet.
Hayatımda en sevdiğim ses iki sestir.
Medipol Başakşehir.
Su sesi, para sesi ve baykuş sesi. Bak baykuş sesine bakın.
Kadın sesi.
Hiç
Kadın sesi.
Kadın sesiyle ilgisi yok Ahmet Çakar'ın.
duydu mu? Kadın sesini bu aralar pek sevmedim.
Ahmet Çakar, evet, sevmez kadın sesi. O baykuş sesi sever.
Baykuş sesiniz var mı kardeş?
Baykuş.
Baykuş sesi.
Kaldır şu, nefret ediyorum şu müzikten.
Penguen müziğini kaldırın.
Hakikaten bu ne ya?
Ertem, Ahmet Abdullah Avcı'ya bir dakika Abdullah Avcı'ya seslenmek istiyorum.
Hocam boz baykuşlar. Boz baykuşlar hayda diyor boz
Bir
Temel,
baykuşlar.
dakika, bir dakika Sinan.
Apo. Temel fırına gitmiş.
Hayda.
Temel fırına gitmiş.
Evet.
Dur bakalım, Temel'i dinleyelim, evet.
Fırıncıya demiş ki, bana demiş 99 tane ekmek ver demiş.
Müziği kaldıralım.
99 tane olmaz demiş, olmaz demiş. 100 tane vereceğim demiş. Ulan demiş 100 tane kim yiyecek demiş.
<laughs> Delireceğim. Rasim'e bak.
<laughs>
Sinan. Peki ya bir dakika abi.
Uykum geldi ya.
Ama
Vallahi
Vallahi uykum
mantıksızlık var.
uykusu gel.
geldi.
He?
Ertem ya bir yastık mastık öyle.
99 tane yiyen adam yüzüğü de yer.
O da işte diyor ki 99 tane 100 tane ne yiyeceğim diyor. <laughs> İnce yapıyor da.
99 tane çok gelmiyor da 100 niye?
Nasıl ince? Ya çok güzel bu yıllar yazan büyük ince ama.
Yok abi şey güzeldi. Mektubu duyma, kulağını kapa oku, o çok inceydi.
Peki Temel o bu da güzel değil mi? Geçen anlattım nasıldı?
Bu bu
Temel bir dakika abi 99 tane yiyen 100 tane yer. Bir tane de kim biliyor 100 tane. Geçen sefer nasıl? Doktor Temel ameliyathaneye giriyor. Ameliyat olacak. Doktorlar yüzlerine maske takıyor. Takmayın diyor. Tanıyorum sizi diyor. <laughs>
Ama doktorlar onu sıhhi nedenler takıyor.
Bir de Namık Kemal fıkralar vardı Ertem.
Hijyenik anlamda takıyorlar.
İşte o da tanıyormuş hocam.
şey
<laughs> Delirmiş bunlar. Ay Allah, nerede kaldık?
buna
Ben su döküyorum Rasim'e.
Namık Kemal fıkralar vardı bize değil mi?
Bu güzel değil mi Rasim? Böyle doktorlar ne?
Evet abi güzel. Güzel güzel.
Maske takmıyor.
Ne yapmışlar? Versene bir. Boz baykuşlar diyor ki hocam kıyafetiniz hazır.
Ne oldu?
Diğerinde roku düşündük. Diğerinde de Rasim Ozan düşünmüşler.
Rock mu?
Bir versene hocam.
Beni niye
Hocam verebilir miyiz?
Tabii canım.
Ben Medipol Başakşehir'i
Müsaaden var mı?
Özgürlük abi.
destekliyorum.
Ver abicim.
Sanatta özgürlük.
Bir de baykuş sesi istiyoruz.
bak
Ama o derinden istiyorum. O benim çok sevdiğim baykuş.
Baykuş sesini istiyoruz hemen.
Ben Başakşehir'i destekliyorum ya.
Şu ceketimi beğenmedin ya. <laughs> Sinan abi
beğendik işte.
O ne?
baykuşa bak.
<laughs>
Tövbe tövbe ya.
Ahmet ama kafan ama kafası.
Tam ekran versene. Abi tam ekran.
Ha?
Kim o ya?
Ses güzel ama olma, ben baykuş böyle olmam. Baykuş oğlum alnım malnım saçın görünmeyecek.
Böyle bak.
Kıllı kılçıklı bir şey olacak.
Her tarafı kapanacak cam o ne? Ben de baykuş oldum.
Abi baykuşun böyle midir kafası? Siz şeyle karıştırdınız benim maske ve baloya gider, kaldırın şunu ya.
Bak Muhittin mesaj attı. Abi fıkralara gülüyorum, bayılıyorum şu an. Mouse gülmüyorlar Muhittin'ciğim.
Kaldır abi şunu. Böyle olmaz. Bu ne abi bu?
Muhittin'ciğim bunlar mouse'suz gülmüyorlar burada.
Adam gibi yapın şeyi.
Teşkilat yapıyorlar bana Muhittin'ciğim.
Kulaklı mulaklı olsun bunlar abi.
Evet abi.
Yüzü kapalı olacak, gözükmeyecek.
Yüzü gözüm yok. Ulan baykuşun kafası böyle mi? Alnı açık mı? Ses güzel ama.
Ses çok güzel.
Bu baykuş sesi mi gerçekten?
Tabii.
Kim yapıyor içeriden, kim yapıyor bunu ya?
Bizim mahallede çok vardı küçükken baykuşlar, çok vardı.
Bunu içeriden
Beyler, baykuş
Ciddi misin sen abi?
Tabii baykuş bu çok vardır.
deyip geçmeyin.
kim yapıyor oğlum?
Vampir familyasındandır.
Vardır. Şu an var hocam,
Bunu Buğra mı yapıyor,
Vampir
bizde yine var.
Onur mu yapıyor? Kim yapıyor bunu?
memelidir. Bildiğim kadarıyla memelidir.
Var var. Şimdi
Ben de baykuş
Memelidir.
hocam yeşil yeşil biliyor
memeli.
Kan emer.
musun? Yeşil yeşil 6 tane var. Evin bizim şeyin, apartmanın şeyine giriyorlar. Araya giriyorlar biliyor musun?
Yarasa girişti hocam. Yarasa memeli.
Baykuş uğursuz mudur? Öyle bir şey var mı?
Bacanın arasına. Baykuş tabi uğursuzluktur.
Yo, dünyanın en sevimli hayvandır.
Öyle derler abi.
Öyle derler ya ya.
Baykuş
Baykuş uğursuzluktur.
İşte abi.
yarasa kabilesinden
Baykuş gibi çöktün derler ya böyle.
İşte hayvanın kralı bu abi.
Yarasa yarasa. Kuş değil aslında biliyorsun.
Hocam.
Oğlum bu da tam bak baykuş kralı bu işte
Evet.
Dur.
baykuş.
Yarasa yarasa.
Böyle mi kıyafet istiyorsun?
Tabii gözlerim görünecek.
Böyle mi kıyafet istiyorsun?
Bak böyle de uçacak halimiz yok ama.
İşte yarasa işte. Yarasa familyasından hocam.
Tabii.
Şey memeli.
Aa hocam bu çok şirin ya.
Bak bu da şirin.
Kuşlar gibi değil.
Seni böyle yapsınlar hocam.
Baksana.
Sana böyle kıyafet.
Hocam şuna baksana ya şuna.
Hocam çok
Baykuş gibi.
Asil hayvan ya.
hocam bak çok asil biliyor musun? Böyle bir kıyafet yapılabilir mi hocam?
Bu yan bu. Ama bu gece karanlık. Bu beyaz baykuş olan boz baykuş olacak.
En asil hayvan kartal ya.
Boz renk, boz baykuş tabii. Boz baykuş.
Bu aralar neydi o sizde Sinan, neydi o?
Boz baykuş.
Neydi o? Kargalar?
Kartallar yalnız uçar, kargalar sürüyle uçar.
Vay be.
Kargalar sürüyle uçar, kartallar bu aralar Mete'yle uçtu yalnız.
Tövbe tövbe ya.
Ya
Niye tövbe?
Nereden ne?
hocam ya.
Yıllarca hocam yıllarca kartalı uçurdular.
Allah Allah.
Yıllarca kartalın
Abi bu ses arkadan.
kanatlarını kopardılar.
Çok kalsın bu ses.
Yıllarca kartalın
Buğra yapıyor Buğra.
Bu ses kalsın ama güzel o.
kanatlarını kopardılar. Yıllarca neredeydiniz?
Dürüst bir şey itiraf edeyim mi? Dürüst bir şey itiraf edeyim mi?
Neredeydiniz? Yıllarca, yıllarca kopardınız kartalın kanatlarını.
Bir şey itiraf edeyim mi beyler?
Tüylerini koparamazsınız da kopardınız ama.
Bir de müsaade eder misin bey?
Kopardınız, çok kopardınız.
Haklı haklı haklı.
Ben yaşadım, ben kendim yaşadım, kendim.
Türk futbolunun son 40 yılını bilirim. Overall'da 40 yıl ortalamaya baktığım vakit 3 büyükler içerisinde
Kendim bilirim, bırak.
Şaka yapıyorsun.
Ben.
hakemlerden en az nemalanmış, en az Beşiktaş.
Beşiktaş'tır.
Beşiktaş doğru.
En az Beşiktaş'tır.
Kabul edin.
En çok hak yenilen takım Beşiktaş'tır.
Hocam.
Son 5 senede en çok hak yenilen takım Trabzonspor'dur.
Hakkı yenilen deme, en az nemalanan de. Evet.
En sonda son 5 sene Trabzon'dur.
Evet.
Ama 35
Şu sesi versene bir daha.
Şu sesi ver.
Baykuş sesi. Çok güzel.
senedir en çok canı yanan takım Beşiktaş'tır.
Çok.
Hadi ben kaçtım.
Hocam nereye bir dakika ya?
Hocam.
Ey Abdullah Avcı.
Lineker demiş ki Abdülkerim abi.
Abdullah Avcı.
Abdülkerim abi arkadaşın Geri Lineker'den bir mesaj var. Bir açıklama yapmış. Demiş ki
Ne demiş canım ciğerim?
Hatırlar mı acaba Durmaz'ı?
bu sene de Leicester City şampiyon olursa bu sefer çırılçıplak yayına çıkacağım demiş.
Ne demiş canım ciğerim?
Ve arkadaşlarım da, stüdyodaki arkadaşlarım da beni
Lineker nasıl yaşlanmış abi ya?
He?
İnanılmaz bir şey ya.
Wright'la Shearer'da, Alan Shearer biliyorsun
Alan Shearer.
Çıkamaz kardeşim.
efsanesi,
Evet.
Çıkamaz.
sopayla beni dövecekler demiş.
Sapıttılar ya.
Ya olamaz ki Leicester City bu sene.
Niye hep şiddet ve cinsellik var? Donla çıkmasa ne alakası var?
Hocam işte Freud söylemiş şiddetli cinsellik.
Hocam bu şort ya. Bu şort, bunda bir sıkıntı yok. Şort mayolu, şort mayo şortu, boxer şort.
Herifin anası ağlamış yalnız biliyorsun değil mi 3 ay?
Boxer şort hocam.
Bir arkadaşım haber getirdi. Herif var ya solaryum. İngiltere'de fazla göre solaryum, body, bir şey, protein tozları. Ne yapacak?
Tabii.
Lap lap çıkmasın diye.
Bu abi bu ama böyle dediği gibi Sinan'ın bu şort yani bu sahilde de denizin kenarında böyle geziyordur yani.
Ben de mesela hocam yani ayıp olmasa mesela çok ayıp.
Lineker ama hep gülüyorlar İngiltere'de sordular.
Ben de mesela bu sispetlerimi göstermek isterim yani
Bize komik bizi.
Neyini?
sispetlerimi.
Ha karın. Ama şimdi bak senin şansın şu.
Baklavalarımı göstermek isterim.
Senin öyle bir vücudun var ki.
Oo.
Bu herif bu 3 ay arası aldı.
Hocam benim
Sen fark etme 3 ay yatsan yesen içsen yine şey gibi çıkarsın.
spor arkadaşım var, sporcu arkadaşım var.
Kim o?
Hoca Levent Kızıl biliyorsun.
Hangi Levent kızı?
Dövüş ustası.
Oo.
Hangi Levent kızı?
Bizim Levent Kızıl.
O spor mu yapıyor?
Alan Shearer. Öbürü kim?
Bir de hocam ben şimdi Aikido dersine başladım.
Öbürü kim? Andy Cole mu?
Right.
Senin ihtiyacı yok ki.
Ha, Ian Wright.
Hayır, Aikido dersi var.
O da büyük oyuncu.
Bizim Metin Sürür var ya buraya gelen. O biliyorsun Aikido hocası.
He.
Büyük Aikido dünya şampiyonu Metin Sürür.
Evet evet.
Metin kim?
Tanıştın ya burada can tablo iş yapıyor şeyci. Metin Sürür.
O Aikidocu mu?
Sen ne diyorsun Aikido?
Ben de ona iki boğazına sarılayım diyordum.
Ne alakası?
Uyuz oldum. Ay ucuz kurtuldum.
8. dan ya. 8. dan Aikido hocası kaç tane şampiyonluğu var ya.
Aa.
Anlamazsın biliyor musun? Anla seni böyle alır getirir Metin Sürür.
Evet.
Anlamazsın, anlamazsın.
İstanbul Taksiciler, o şarkıyı koysanız anlamazsın anlamazsın.
Evet. Bu şarkıyı koyayım.
Kadere de inanmazsın.
Sevgili seyirciler, son 15 dakikada Instagram
Ama
Hani
adresimiz Sinan abinin
sen
sen acı veren
Sinan Engin, benim Ertem Şener,
kalpsizlerden
kalpsizlerden olamazsın.
Abdülkerim abinin Abdülkerim Durmaz, benim Ertem Şener Instagram adresim, Sinan abinin Sinan abi Sinan Engin.
Dilerim ki
ki
Taksici İstanbul Taksiciler Esnaf Odası'na çok teşekkür ediyoruz.
mutlu ol sevgilim. Sen olmasan bile hayat gülsün sana.
Bize böyle çok minik güzel bir hediye göndermiş. Aslında çok büyük çok güzel bir hediye göndermiş.
Ulan Ertem, şarkının içine ettin.
Taksicili dostlarımıza buradan kucak dolusu selamlar, saygılar.
Çok güzel taksi ya. Ama benim taksi sende mi?
Bravo taksiciler.
Yağmurda, çamurda, Ahmet sıcak havalarda
Apo Kerimcan'la ilgili senden açıklama bekliyorlar.
Ahmet Hoca'nın tam 82 taksi plakası var.
inanılmaz derecede
Herkes bilir.
yoruluyorlar. Çok gerçekten işleri çok zor ama işte ekmek parası.
Ne diyorlar?
Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bir okuyabilir miyim arkadaşlar? 15 Temmuz kalkışmasının ardından önemli bir nokta, şey yapmayalım. 15 Temmuz Beyaz Futbol ekibi Ertem Şener, Sinan Engin, Rasim Ozan, Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz. 15 Temmuz kalkışmasının ardından gerek toplum nezdinde gerekse ulaşım araçlarına yaşanan problemlere karşılık İstanbul Taksiciler Esnaf Odası olarak yeni bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. İTO olarak son dönemlerde psikologların özellikle konsantrasyonu sağlamak ve stresle başa çıkmak için önerdiği boyama kitaplarını taksi kültürünü yeniden hayata geçirmek için taksilerde dağıtmaya başladık diyor. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Yahya Uğur Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Müthiş bir başlangıç olmuş.
Bunun da altını çizerek belirtmek istedik.
Çok güzel bir taksi biliyor musun? Ben şimdi buna, ben severim böyle küçük oyuncakları.
Evet hocam, ben severim.
Küçükken hiç oyuncağım olmadı. Belki bunun yarattığı bir travmadır.
Niye oğlum?
Vallahi almadı babam. Okusun diyor, her oyuncak almadı. Mesela bu tür bir şey oldu mu bak. Deminden beri aklım onda biliyor musun?
Çok güzel.
Evet ben
Eve gideceğim, evde oynayacağım bunda
Hocam o. Hocam bu oyuncakları sana verelim.
<laughs> bana verdin değil mi onu? Benim çantada ha.
Ha, onu alacağım ama giderken ayağa canını alırım yani, onu almam lazım onu.
Unutturma ya, unuttur. Al al veririm.
Hocam ben sana bütün oyuncakları veririm.
Unutsam da ben unutmam.
Ne var oyuncakların?
Oo neler var söylenmez şimdi.
Sen küçükken oyuncakla oynuyor muydun?
Aa her tarafım oyuncak.
Topa çevirdin mi hiç hayatında?
Oo her tarafı.
Hayatta bir tek topacım vardı benim.
Pırr söndü lan.
İple ip sarım.
İple ip sarardım, iple
Ha.
Sinan abi senin hiç oyuncağın oldu mu?
atardım.
Tabii hocam Serencebe'yle senin başka işleri var.
Benim oyuncağım, benim hiç küçükken ben oyuncak mı oyuncak ben 11 yaşından beri hayat mücadelesi çalışıyorum abi.
Çalışarak değil mi Sinan abi? Vay be.
Benim kurşun askerlerim vardı küçük.
Ekmeğin içine ekmek koyup yiyor.
Yarım ekmeğin içine çeyrek ekmek. Ben hiç oyuncak mı oyuncak hiç olmadı. Hiç öyle şeyleri anlamam ben.
Şimdi bir dakika, program kapanırken benim açıklama yapmam lazım. Ertem bir dakika Sinan,
Perşembe günü yemeğe gidiyoruz Ertem.
Tamam Sinan abi.
Nesi ne mi?
açıklama yapmam lazım. Hocam müsaade edin.
Benim işim var.
Müsaade et.
Ben.
Ben perşembe ameliyat olacağım.
Sinancığım müsaade eder misin?
Doçent Doktor Sedat Sekiç. Bel ameliyatımı yapacak ha.
Abi işimse bir şey.
Zabıtalar Başkanı'na yemeğe gidiyoruz. Muhittin Palazoğlu ile beraber Zabıtalar
Tamam gideceğiz.
Vay zabıtacılar vay.
Başkanı'na yemeğe gidiyoruz.
Aa ben Perşembe çekimim var.
Ya dursanız abi, hep işiniz gücünüz makara ya.
Ben Zabıtalar Başkanı'nı, zabıtalar işte
Siz var ya siz.
Ciddi açıklamam yapmam lazım
genel müdürü.
İstanbul Taksiciler
kardeşim.
Ver bakayım içeri.
Esnaf Odası 15 Temmuz diye altını çizerek belirtmişler.
Muhittin gelen gidene dikkat et.
Tebrik ediyorum. 15 Temmuz.
Düşmanların var.
15 Temmuz gerçekten çok önemli.
Evet.
Unutmayacağız, unutturmayacağız.
Benim de açıklamam çok önemli.
İstanbul Taksiciler Esnaf Odası'na teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a.
Bak bir dakika susun ya, bir dakika rica ediyorum. Bir dakika ya.
Buyurun, buyurun hocam.
Evet arkadaşlar, programın başında Sinan Engin ve Ertem Şener esprili bir şekilde soyadı benzerliğimizden dolayı Kerimcan Durmaz'la beni akraba olduğumu söylediler.
Ver canım üzüyor.
Öyle bir akrabalık bağımız yoktur. Hiçbir şekilde kendisini tanımam, etmem, o da beni tanımaz. Sadece soyadı benzerliğidir. Bunu açıklayayım. İkincisi de eşim mesaj yollamış. Rahat ol diyor. Sen Tekirdağ dedikleri olayda ben daha çocuktum, ip atlıyordum diyor.
Süper.
Tekirdağ olayı da yalandır. Bu da Sinan Engin'in bana kurduğu bir komplodur.
Bravo. Allah kadere de inanmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hep beraber söylüyoruz.
Benim en sevdiğim şarkı bu, biliyor musunuz?
Tabii.
Gerçekten bak.
Bu şarkı sevgili kardeşim Dinçer Azapan'a gitsin.
Kalpsizlerden olamaz.
Aa evet.
Dinçer Azapan kardeşime gitsin.
Bu şarkı
DM'lerde Dinçer Azapan'a gitsin.
Türkiye'deki beyaz futbol ve derin futbol hayranlarına, izleyenlerine gitsin.
Bile sana günahı boynunda ağlayan bir çift göz bıraktım arkamda.
Herkese.
Bunu burada dinle şimdi, ekstra git pavyonda söyle. Bu ne bu iştir Geldi bakalım. İyi akşamlar.
Hadi beyler selama geçiyoruz. Kız müziği Serkan.
La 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 la.
Serkan.
Ben bir tane selamım var, söyleyeyim gideyim.
Bizim filmi koymuyor musun? Filmi fragmanı koyun.
Geliyorum hocam.
Allah.
Evet. Rasim hadi sen git.
Geldim hocam, ekstraya gidelim.
Benim bir tane selamım var. Evet söylüyorum.
Bu ne lan, çıkmadı
Levent
Nereye Ertem?
arkamdan.
Ümit Erol kardeşim, selamlarımı söylüyorum sporun dibine. Selam söylüyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Fenerbahçe konusunda ne desen çıkıyor. Aferin sana.
Her şeyi biliyor ya. Ne fenalı.
Abi her şeyi bilen adam Levent.
Ne Fenerbahçesi ya.
Bravo.
Her şeyi.
Her şeyi biliyor. Ben Fenerbahçe'yi ondan takip ediyorum.
Ver kamerayı. Her şeyi bilen adam.
Her şeyi biliyor, evet.
Her şeyi bilen adam Levent Ümit Erol. Sporun dibi. Koçum benim.
Ertem gel yavrum.
Gurur duyuyorum seninle.
Eğil Ertem. Görüntüye çıkmayalım.
Deniz Kırtaş. Sniper Denizov Kırtaş selam demiş. Kolpaçino Tayfa. Abi 70 bin kişilik Kolpaçino Tayfa'nın selam bekliyor. Kolpaçino Tayfa'ya buradan Ertem Şener'le beraber selam yolluyoruz. Kolpaçino Tayfa, Ender Çavuş. Annem Mualla Yıldırım'a el sallar mısın demiş. Mualla ablaya buradan el sallıyor. Sefa Akçu, hayırlı geceler demiş. Gülşen 121 selamlar demiş. Leventar, abi Fatih Bucak'ın memleketine Urfa'ya Fatih Bucak arkadaşıma çok selamlar, kardeşime çok selamlar. Hasan 61, Trabzon Araklı'ya selam, memleketime, Yahya Kemal'e, Gültepe'ye, Ortabayır, Harmantepe'ye çok selamlar. Ukrayna'dan Tanya'ya selam abi demiş. Pis yedili kedi. Döndük Bilal Bölükbaşı 53, Belçika'ya selamlar. Nerede? Döndük buraya. Hasane 61, Trabzon Araklı. Evet, Levent Ar'a söyledik. Zeytinburnu'na, Bozüyük Genç Fenerbahçelilere selam. Belçika lider Afiyet, Afyonspor'a selamlar. Gamzeli Baykuş, Engin kardeşime selamlar. Şafak Aksakallı'ya selamlar. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok selamlar. Ömer Çetin'e selam. Tekirdağ'a çok selamlar. Tekirdağ esprisidir. Tekirdağ bizim memleketimizdir. Devamlı da giderim. Çok da arkadaşlarım vardır. Tekirdağ'da anımız var. Ahmet Hoca ile çok çocukluğumuz, gençliğimiz orada geçmiştir. Malkara'da özellikle. Osman Meseköy'e çok selamlar. Diriliş Ertuğrul'u seyrediyoruz. Dede lakaplı Ömer Tanrı Kurulu'na çok selamlar. Zile Furkan. Çok selamlar. Polat Otel balığın aşçıbaşısı Çetin Usta. Balığın bir numarası Çetin Usta. Polat Otel'e, Barış kardeşime, Bilal'e, bütün herkese çok selamlar. Sevgili arkadaşım Altan'a çok selamlar. Bahçeşehir Üniversiteli Beşiktaşlara çok selamlar.
Esra'yı çok seviyormuş. Hasan Karataş'a selamlar. Taner Unal 57. Febris Butik. Fatih'e çok selam. Oğuzhan İbiş. Selman Gürsoy. Abdullah Kızılkaya. Gülbağ selam demiş. Ahmet Ermutuş. Can Zülfikar. Milano'ya selamlar. Şevket Korkmaz. Göztepe'lilere selam. Göztepe'ye selam. Karşıyaka Altay. Altaylı futbolcu kardeşlerimiz de bizi seyrediyorlar. Hepsine selam. Mustafa Özüm'e selam. Samsun Bafra'ya selamlar. Mete Kubilay'a selamlar. Rating Haber Almanya Yaşar Kaçmaz. Mehmet Ekim'e selam. Avusturya Bölge, Danimarka'ya, Azerbaycan'a, Azerbaycan dostlarımıza, Erzurum'a çok selam. Şevket Göksu'ya çok selam. Mustafa Gümüşsu'ya selam. Bayburt'a selam. Osman Genç, Emin Kaymaz, Kadir Eker, Paramedizdeş'e selam. Samet Aslan'a, Paperman Kapı, Erkan, Serkan, hepsine çok selam. Samet Aslan. Samet Aslan kimi yolladın? Evet, Amasya Merzufan'a selamlar. Ve Salam Mevlüt bugün doğum günümmüş. Doğum günün kutlu olsun. Salam Mevlüt kardeşim. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın aslanım benim. Halı saha maçından zor yetişmişsin. Samet mesaj mı attın? Arthur. Arthur Erol kardeşime selamlar. Dün de yazmışsın, bugün de yazıyormuşsun. Çocukluğumun idolü Dadaş Uysal. Dadaş Uysal'a çok selamlar. Dadaş Uysal seviyoruz kardeşim biz de seni. Evet, Siverek'e selamlar. Yılmaz Baytur. Mertcan Akgün'e selamlar. Sen mi atıyorsun Samet? Mertcan Akgün'e çok selamlar. Hasan Karataş'a selamlar. Bir daha söyleyelim. Ateşbaz Maslak Restorant'a selamlar. Ateşbaz'a. Ateşbaz'a çok selamlar. Son bitiriyoruz arkadaşlar. İşte Celal Canaydın olarak üniversitede kapıda karşılaşmıştık abi. Reisçi Celal Canaydın'a, Celal Canaydın'a çok selamlar. Emre Bagene, Suat Bagene, Muhammed Bagene, Atakan Kurt. Yine bir şey yollamışsın. Yusuf Taşçı, Afyonspor'a selamlar. Genç Yeni Bosnalılara selamlar. Sinan abi demişler selamlar. Atakan çok selamlar. Sana koçum. Öpüyoruz seni. Ve kardeşim Dinçer Azapan'a da tekrar buradan çok selam Dinçer Azapan. Kardeşim benim, öpüyorum seni. Allah'a emanet ol.